Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün gece sabaha kadar yağmur yağdı. Ve civcivimiz de çıkacaktı. Bakalım gurgumuz ne yapmış. Evet. Civcivlerimiz çıkmaya başlamış ve hatta birçoğu da çıkmış. Burada bir tane çıkmakta olanı görüyoruz. Çatlatmış. Evet. Sesini duyuyorsunuz. Birazdan sanırım 1-2 saate bu da çıkmış olur. Biraz yağmurdan etkilenmiş. Evet, bakıyoruz. Burada da çıkan kabukları alıyorum arkadaşlar. Altına farklı yumurtalar koyduğum için, yani farklı tavuklardan alarak koyduğum için bazıları küçük, bazıları biraz büyük oluyor. Büyük olan yumurtadan çıkan civciv daha erken çıktığında onun kabuğu diğer küçük olanın üzerine geçiyor ve küçük yumurtadaki civcivin çıkışını engelliyor. Bu yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. Ama tavuğun her zaman kendi yumurtasını koyduğunuz zaman böyle bir sorun olmuyor. Çünkü kendi yumurtası sürekli aynı boyutta olduğu için birbirinin üzerine geçme olayıyla karşılaşmazsınız arkadaşlar. Bu yüzden farklı boyuttaki yumurtalar koyuyorsak çıkım esnasında sürekli kontrol etmemiz gerekiyor. Dün bir tanesi çıkmıştı ve kabuğu da diğer yumurtaya geçmişti. Ben onu aldım. Hemen üzerinden attım. Evet. Çıkım hala devam ediyor. 4-5 tane yumurta var. Onun içinden de sesler geliyor. Güzel bir çıkım olacağı benziyor inşallah. Evet, ördeklerimizde şunlar dünkü daha önce çıkan 3 civcivimiz dışarı çıkmışlar. Burada bir tane daha görüyoruz. Dördüncü. Bakalım başka var mı? Evet. Yine yumurtalar devam ediyor yatmaya. Burada da çıkmaya çalışan bir ördek görüyoruz arkadaşlar. Gördüğümüz gibi. Ben buna birazcık yardım edeceğim. Çıkmasını kolaylaştıracağım.
Evet. Gördüğümüz gibi yine yumurtasını çalmaya çalışıyor. Birbirlerinin altından yumurta çalıyorlar. Buna şahit oluyoruz. Bu da maalesef çıkımı olumsuz etkiledi diye düşünüyorum. Çünkü diğer ördeğin altına 2 gün sonra koymuştum. Yumurtalar birbirine karıştı. Evet. Gördüğünüz gibi hırsızlık <laughs> göz önünde oluyor. Evet. <laughs> Civcivler her ikisini de annesi sandığı için fark etmiyor onlar için. Evet. O yumurtayı altına almaya çalışıyor. Diğeri ise kendi tarafına çekmeye çalışıyor. Bu sıkıntı aradaki bölmeyi biraz engin yapmış olmamdan kaynaklandı. İnşallah gelecek sefer onu düzelteceğim. Aradaki bölmeyi büyütmek istedim arkadaşlar ama kuluçkaya devam ettikleri için belki olumsuz etkilenir diye ellemedim. Şu çıkım bitsin, inşallah düzelteceğim onu. Evet, herkese hayırlı günler arkadaşlar.